Herkese merhabalar sevgili öğrenciler. Ben Yeşim Hoca. 7. sınıf İngilizce soru çözüm videolarımızın ilkiyle karşınızdayım. Eğer hazırsanız sorularımızın çözümüne geçiyoruz. Evet. İlk sorumuzla karşınızdayım. Haydi bakalım. Ne diyor bize? Complete the sentences with the adjectives in parentheses. Use comparatives and superlatives. Ne diyor? Karşılaştırmaları ve üstünlükleri kullanarak boşlukta verilen kelimeleri kullanın. Şuradaki kelimeleri kullanın ve boşluğu tamamlayın. Şimdi öncelikle hızlı bir konu anlatımı yapmak istiyorum sizle. Burada ne kullanmamız gerekiyor? Karşılaştırmalar, comparatives. Ne diyor bize? Eğer tek heceli bir sıfatımız varsa, mesela busy, small, bakın bunları hecelerini ayıramıyorum. Öyleyse sıfatımın sonuna, yani adjective'imin sonuna ne geliyor? ER takısı. İngilizce anlamıyla ER takısını ekleyeceğim. Bunda hemfikiriz. Peki eğer kelimem birden fazla hece içeriyorsa, mesela beautiful, bakın ayırabiliyorum. Expensive, uzun bir kelime. Öyleyse sıfatımın önüne more takısını getiriyorum. Daha sonra sıfatımı yazıyorum. Bakın kural aslında oldukça basit. Şöyle yapalım karışmasın. Peki hemen geçelim yanına. Superlatives. Superlative'ler bildiğiniz gibi üstünlük belirtir değil mi? Cümlede en anlamı katar, en iyi, en güzel, en büyük. Bu tarz şeyler ifade eder. Yine eğer kelimemizin başında, bakın kuralımız the içermesidir. Zaten göreceğiz. One of the, the most. Bakın böyle kullanacağız. The'yi kullandıktan sonra sıfatımızı kullanıyorum. Daha sonra eğer tek heceli bir sıfatım varsa yine small gibi, busy gibi, o zaman kelimemin sonuna ne ekliyorum biliyor musunuz? EST, EST. Bakın bunu ekliyorum. Yine eğer kelimem uzun bir kelime ise, birden çok hece içeriyorsa bu sefer the takısını getiriyorum. Ama bu sefer more değil, most getiriyorum ve sonuna adjective'imi ekliyorum. Bu şekilde cümlemi kurmuş olacağım. Zaten örnek çözeceğiz. Örnek çözünce aklınızda daha iyi oturacaktır muhakkak. Şöyle sığmadı.
Şuraya eklemek istiyorum. Bu şekilde aklınızda kalsın. Şimdi ilk örneğimize başlayalım. I think this is blah blah park in the city. Bakın ne diyor? In the city, şehirdeki en güzel park diyecek. I think this is the, bakın uzun bir kelime. The most beautiful. The most beautiful. Bakın uzun kelimem birden çok hece içeriyor. The geldi başına. Most beautiful. Şehirdeki en güzel park bence bu. The city of Omaha is blah blah Atlanta. Bakın burada ne var? Farklı iki şehir karşılaştırıyor. İki şeyi karşılaştırmış. The city of Omaha is smaller than the Atlanta. Ne demiş? Omaha şehri Atlanta'dan daha küçüktür. The old market is one of the, bakın the. The old market is one of the blah blah things to see in the city. Ne diyecek? Eski pazar şehirde göreceğiniz en iyi şeylerden birisidir. The old market is one of the best. One of the best things to see in the city. Bakın burada good, most good, goodest. Bakın böyle bir şey değil. Nedir? Good düzensizdir. Düzensiz bir sıfattır. Peki düzensiz sıfatta ne olacak? Good, better, the best. Yine kötü deseydik bad, worse, the worst diyecektik mesela. O yüzden bu düzensiz olduğu için one of the best things oldu bakın. Devam ediyorum. Ne oldu? The geldi. Sıfatımın sonuna est takısını ekledim. Böyle düşünebilirsiniz. Exercising in the sports centers. Blah blah running in the park. Bakın spor merkezlerinde egzersiz yapmak parkta koşmaktan daha pahalı diyeceğim. Exercising in the sports center is more, değil mi? More expensive. Daha pahalı. More expensive than running in the park. Burada than koymayı unutmuyoruz. Ondan daha pahalı o anlamı veriyor bize. Because of the festival, festivalden dolayı May is the blah blah time of year in our city. Mayıs ayı şehirdeki en meşgul aydır diyeceğim. May is the, bakın sıfatım bu sefer tek heceli bir sıfat. Est alacak. May is the Busiest. Evet. Bakın burada Y takısını atıyorum. EST gelecek burada. Busiest time of the year in our city oldu. Evet. Geçiyoruz sıradaki sorumuza. Uzun çözmeye çalışıyorum. Aklınızda kalıcı olması için uğraşıyorum. Eğer anlamadıysanız bir kez daha soruyu tekrar edebilirsiniz. Evet. Ne demiş? Find the jobs according to the description. Tanımlarına göre meslekleri bulunuz demiş. Peki bize hangi meslekleri vermiş? Engineer, mühendis. Chef, şef. Journalist, gazeteci. Hairstylist, kuaför. Nurse, hemşire. Bildiğiniz zaten kelimeler diye düşünüyorum. Hadi öyleyse tamamlayalım. I cut and color people's hair. İnsanların saçlarını keser ve boyarım. Bu bir kuaför. Öyleyse hairstylist değil mi? Geçiyoruz ikinciye. I look after people in the hospital. Hastanede insanlara bakarım diyor. Kim olabilir? Hemşire, nurse. Çok güzel. I cook food in a restaurant. Bir restoranda yemek pişiririm. Kim olabilir? Aşçı, şef, chef. I design roads and bridges. Yollar ve köprüler tasarlarım diyor. Kim yapar bunu? Mühendis. An engineer. Engineer. Bir mühendis. I report news stories. Ne diyor? Haberleri aktarıyorum. Öyleyse bunu gazeteci yapar. Yani journalist. Çok güzel. Journalist. Mesleklerimizi ve tanımlarımızı eşleştirmiş olduk. Sıradaki sorumuzdayız. Complete the sentences with going to and the verbs in parentheses. Parantezde verilen fiillerimizi going to yapısını kullanarak tamamlamamız istenmiş. Peki nedir bu going to? Hatırlıyor muyuz? Bakın biz gelecekte planlarımızı, yakın gelecekteki planlarımızı, niyetlerimizi anlatmak için elimizde güçlü deliller varsa going to yapısını kullanıyoruz arkadaşlar. Going to gelecek bildirir. Aynı will yapısı gibidir. Ama burada yakın gelecekteki planlarımızı anlatırız, niyetlerimizi anlatırız ve elimizde güçlü delillerimiz vardır. Örneklerde anlayacaksınız. Şimdi birazcık yapısından bahsedeyim size going to'nun. Going to kullanırken cümlemizde bir subject olacak mı?
olacak. Nedir subject? Öznem. Bakın Tyler, he öznesi. Ryan and Jessica, they yani onlar. I, ben, we, Sophia. Bakın bunların hepsi subject. Bir öznem olacak. Daha sonra be going to. Buradaki be nedir? Bir fiil. Be yerine biz am, is, are yani bunlardan birisi going to yapısını kullanıyoruz. Ve daha sonra fiilimizi yalın haliyle kullanacağız. Tamam mı? Kalıbımız bu arkadaşlar. Şimdi örneğimize geçince çok daha iyi anlayacaksınız. İlk sorumuzla başlayalım. Ne diyor bize? Tyler blah blah do an apprenticeship. Ne diyor? Tyler diyor çıraklık yapıyor, yapacak. Tyler he öznesi değil mi? Biz he, she, it'te hangi yardımcı fiilimizi kullanıyoruz? Is. I'da am, you, we, they'de are kullanıyorduk. Tyler he öznesini betimlediğine göre Tyler is going to do diyeceğim. Bakın fiilim yalın halde hiçbir şey almayacak. Burada dikkat etmemiz gereken şey aslında öznemizin ne olduğu. Ryan and Jessica blah blah graduate from high school next year. Gelecek sene onlar liseden mezun olacak. Ryan and Jessica, onlar diyorum, they öznesi. They are going to graduate. I blah blah listen to music this afternoon. Bu öğleden sonra müzik dinleyeceğim. Bakın yakın gelecekte. I am going to listen to music this afternoon. We blah blah not go to the movies tonight. Bu gece filme gitmeyeceğiz. Bakın not go. Dikkat edin. Öyleyse yardımcı fiilim olumsuz olacak. We aren't. We aren't going to go to movies tonight. Sophia not talk to Bruno later. Sonra Bruno ile Sofia konuşmayacak. Sofia kimdir? She. She isn't. She is not. She isn't going to talk to Bruno later.
Çok güzel gidiyoruz. Evet. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Hemen geçiyoruz sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda dikkat etmemiz gereken şeyleri söyleyeceğim şimdi. Öncelikle sorumuzu okuyalım. Choose the correct alternatives. Doğru alternatifi seçiniz demiş. Ne görüyoruz burada? Who'lar, which'ler görüyoruz. Bakın who'yu ne zaman kullanıyorum ben? Eğer bir kişiden bahsediyorsam, bir kişiyi tanımlıyorsam who öznesini kullanıyorum. Ama eğer bir cansız bir şeyi, bir nesneyi tanımlıyorsam orada that veya which kullanıyorum. A chef is a person works with food. Bakın burada kimi tanımlıyorum aslında? A chef is a person who works with foods. Yemeklerle çalışan kişi şeftir. Math is a subject I like. Ne diyorum? Math is a subject that I like. Matematik sevdiğim bir konudur. Bakın burada konuyu aslında belirtiyorum, değil mi? I want a job that is well paid. Değil mi? Burada da job'ı, mesleği belirttim aslında. Is a nurse someone? Is a nurse someone works in a hospital? Ne gelecek? Is a nurse someone who works in a hospital? Hemşire hastanede çalışan biri midir? Bakın kimi betimledim? Hemşireyi. O yüzden who geldi. This is the book that we are going to study. Bizim çalışacağımız kitap bu diyor. Burada kitabı bakın belirttim. This is the book that. Book'u belirttiği için that kullandık. Evet sevgili öğrenciler. Geçiyoruz sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda complete the sentences with the infinitive or ing form of the verbs in parentheses. Biz bazen fiillerimizin sonuna onları isimleştirmek için, isim yapmak için ing formu veya infinitive dediği to formunu getiriyoruz. Aslında bunları öğrenmeniz gerekiyor. Ben size birkaç tane örnek olarak aklınızda kalsın diye şöyle söyleyebilirim. Eğer bir fiilim sonuna ing takısı alıyorsa, fiilim sonuna ing takısı alıyorsa bunu hangilerinde kullanabilirim? Like, sevmek, dislike, hoşlanmamak, enjoy, bakın enjoy, hoşlanmak, don't mind, bakın don't mind, bu fiille kullanabilirim.
Bu fiillerim örnek olarak burada bulunsun, olur mu? Bu fiillerimle birlikte fiilimin sonuna ing takısı alır diyeceğim. Ama bir de şöyle olabilir. Fiilim gelebilir ve fiilim sonuna to yapısını alacak olabilir. Mesela want, want to veya hope, hope to. Bu fiillerimle birlikte kullanabilirim. Offer, offer to. Bakın bunlarla birlikte to kullanılacak ve bu infinitive demek. Şimdi cümleyi o zaman fiili ne yapıyormuş cümlenin içinde? İsimleştiriyormuş bu. Hadi bir örneğimize bakalım. Do you want blah blah a builder? Bakın burada want fiili var. Hemen kopyayı çekin. Want to. Do you want to a builder? İnşaatçı mı olmak istiyorsun diyor. Değil mi? Öyle bir cümle kullanmış. We don't mind blah blah to your music. We don't mind listening. Don't mind da fiilim ing takısı alacaktı. Listening to your music. Senin müziğini dinlemekten çekinmiyoruz. I hope to. Çok güzel. I hope to finish my homework tonight. Bu gece ödevlerimi bitirmeyi umuyorum. Do you offer blah blah other people? Do you offer to help? Do you offer to help other people? İnsanlara yardım etmeyi teklif eder misin? Kathy enjoys being. Bakın fiilim ing aldı. Enjoys, enjoy. Katie enjoys being an inventor. Katie mucit olmaktan hoşlanır diyor. Complete the definitions with the words in the box. Kutuda verilen kelimelerle tanımları tamamlayacağız. A blah blah is a very hot, dry place. Çok sıcak, kuru bir yerdir diyor. Neresi olabilir burası? Şimdi önce bir kelimelerimizi tekrar edelim. Volcano, yanardağ. Desert, çöl. Valley, vadi. Island, ada. Rocks, kayalar demektir. Öyleyse bize verilen çok sıcak, kuru bir yer neresi olur? Desert. A desert. Zaten sessiz bir harfle başlamış ve E takısı almış. Öyleyse desert olmalı. İkinci sorumuzdayız.
And blah blah is an area of land with water all around it. Etrafı sularla çevrili kara parçasıdır. An takısı almış bakın. Sesli bir harfle başlayacak. Neresidir burası? Adadır. Doğru cevabımız island. Island, ada demektir. Üçteyiz. A blah blah is a mountain which sometimes sends out fire or very hot blah blah. Bakın burada which kullanmış. Dikkatinizi çekti mi? Mountain, dağ. Dağı tanımlamış, betimlemiş. Bakın şimdi. Diyor ki dışarıya diyor ateş ve kayacıklar, kaya parçaları gönderen dağ yanardağdır. A volcano. Volcano is a mountain which sometimes sends out fire, ateş or very hot rocks. Ve sonuncudayız. A blah blah is an area between two mountains or hills. İki dağın veya tepenin arasındaki yere vadi denir. A valley. Valley, vadi demektir. Çok güzel. Geçiyoruz sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumdayım. Write predictions using the prompts and will or won't. Biraz önceki sorumuzda be going to yapısını incelemiştik. Şimdi de will or won't'la cümlelerimizi tamamlamamız istenmiş bizden. Zaten kelimelerimizi vermiş. Biz sadece onları cümle olarak düzenleyeceğiz. Bakalım. It's a hot day. Bugün sıcak. Sıcak bir gün. Öyleyse the ocean not be cold. Okyanus soğuk olmayacak. The ocean not dediği için won't kullanacağım. Won't be cold. Ocean soğuk olmayacak, değil mi? The ocean won't be cold. We have a test tomorrow. Yarın bir sınavımız var ve kolay olmayacak. Not kullanmış. O yüzden won't getirmem gerektiğini düşünüyorum. It won't be easy. Kolay olmayacak. Seattle is very interesting city. Seattle ilginç bir şehirdir. Onu beğeneceksin. Bakın olumsuz kullan diye bir şey söylememiş. Onu beğeneceksin. You will like it diyeceğiz.
The hill isn't very high. Tepe yüksek değil. Kolayca tırmanabilecek. Tırmanacak. He will climb it easily. It never rains at this time of year. Yılın bu zamanında hiç yağmur yağmaz. Öyleyse şemsiyeye ihtiyacın yok diyeceğim. You won't need an umbrella. Umbrella'ya ihtiyacın yok diyeceğim. Evet sevgili öğrenciler, bu soruyla birlikte videomun da sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.